Switching mics. I'm getting stitched up. Changing mics.
Your squad mate is being tracked as the most wanted target. Eliminate enemies and secure supply caches to get that target off their back.
Watch your fire.
Your squad's in the safe zone.
Pow!
You're losing ground.
Adama ne koydu ya?
Moving.
Got some loot here.
Loadout almaya gitmeyelim mi?
Max that.
You've got a loadout.
Biri alışverişin orada. Biri alışverişin orada.
Hmm.
Gerçek adam ama.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Şimdi benim mayına bastı ipne. Sniper lazım benim. Sniper'm yok ama. Asansör, masansör bir şeylerle çıkabiliyorsun oraya.
Attack me! Changing mics.
Mı kaldırma gitti? Su bence bu. Yani dikkat edin, bu gerçekti.
Bana loda, ben loadout'a giderim, bana yakın silah alın. Bu sniper'lar şu anda oynanmaz. Loadout'a doğru gidiyor. Aa, bombardıman geliyor, kaçın.
Air sakattı, air sakattı, air sakat. Bu gerçek bu. Evet, bunlar gerçek. Bizim adamı yiyorlar. Adamın önündekiler gerçek.
Devam ettim, devam ettim, ona destek veriyorum. Ben aldım silahlar. İçerideler.
Burada içeride.
Move threats in the area.
Çatıda da varlar.
Ama bu sen misin ya? İçeride.
Aldım birini.
Süper, tek kişi. O zaman o çatıdakiler kaldı sadece.
Biri çatıdakiydi.
Tek kişi kaldı, tek kişi.
Çatıdaki. Bombardıman var aslanınız.
Tek kişi kaldı. Aa!
İşte bu kadar.
Bu kadar. Finish. Gelsin birincilik.